Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomda sizlere Aslan ile Fare hikayesini anlatacağım. Ormanlar Kralı Aslan kocaman bir ağacın gölgesine yatmış. Sırtını da ağaca dayamış, uyuyormuş. Bu ağacın dibindeki kovukta bizim minik farenin yuvası varmış. Minik fare içinden gelen sesi dinlemiş, korka korka aslanın üstüne çıkmış. Ormanlar Kralı kükreyerek, "Bredensiz, üzerimde ne ararsın?" demiş. Minik farenin neredeyse korkudan ödü patlayacakmış. Kekeleyerek, "Efendimiz, vallahi kötü bir niyetim yoktu. Yalvarırım bağışlayın canımı. Hem bakarsınız bir gün benim de size yardımım dokunur." Aslan minik farenin cevabına kahkahalarla gülmüş. "Bak sen şu bücüre, bir gün bana yardım edecekmiş. Bücür fare, senin bana yardımın dokunamaz. Hemen buradan kaybol ve bir daha gözük gözükme gözüme" demiş. Aradan birkaç gün geçmiş. Fare birden ne görsün? Aslan avcıların tuzağına yakalanmış. Fare saygıyla, "Efendimiz, isterseniz sizi bu tuzaktan kurtarabilirim" demiş. Minik fare keskin dişleriyle aslanı yakalayan ağı kemirmeye başlamış. Kısa süre sonra da tüm ipleri koparmış. Aslanı tuzaktan kurtarmış. Herkese saygı göstermeli elden geldikçe. Umulmadık kimselerden fayda görür insan. İşte bu gerçeği anlatan bir hikaye. Daha nice bin hikaye arasından. Pençesi diş dibinde bir aslanın dalgınlıkla bir fare topraktan çıkıverdi. Bu fırsatı kullanmadı sultanı. Fareye dokunmayıp bir büyüklük gösterdi. Bu iyiliği boşa gitti sanmayın. Kimin aklına gelir ki bir an fareye işi düşer koskoca ormanlar kralı aslanın. Ama o da bir gün dışarı çıktı ormandan, gitti, tutuldu bir ağa. Ne çırpınma ne kükreme, kâr etmez tuzağa. Bay fare koştu. Dişiyle aslanın ağını öyle bir kemirdi ki ağ söküldü nihayet. Sabırla zamanın yaptığını ne kuvvet yapabilir ne şiddet. Hoşça kalın dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esenlikler dilerim.